Selamlar yatırımcı dostlarım, hoş geldiniz.
Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Yasal uyarımızı da vermiş olduk. Devam edelim.
Bugün iki tane hisseye bakacağız. Bu hisseler DAGI ve EDIP, başlıkta da gördüğünüz gibi. Şimdi bunlardan bahsedeceğim size arkadaşlar. Bu hisseler bizim uçacak kaçacak dediğimiz hisselerdendi ve yani aslında daha öncesinde bunların videosunu yapmamıştık. Grafikleri o hisselerle aynı şekilde ve bunlar hedefini yani güzel bir şekilde yukarıyı gördüler ve tekrardan aşağı geldiler. Şöyle hatta Dagi'den bakalım. Dagi de bizim uçacak kaçacak hisselerimizin grafiğine sahipti. O grafiğin aynısı vardı Dagi'de ve gördüğünüz gibi hisse şuradaki üçgenden sonra yukarıya gitti ve yukarıdan tekrardan aşağıya doğru salınım yaptı ve buralarda dinlendi ve buralarda dinlendikten sonra genelde biz zaten biliyorsunuz benim videolarımı izleyen arkadaşlar şöyle bir üçgen çiziyoruz. Nereden çizelim? Şuradan çizelim. Şöyle bir üçgen çiziyoruz biz. Şuradan da bir tane, hatta bunu daha küçük boyutlu, yani şuralardan da çizebilirdik. Genelde bizim uçacak kaçacak dediğimiz hisselerde gördüğünüz gibi bu şekilde falan bir üçgen oluşturuyoruz. Birçok hissemizde zaten uçacak kaçacak isimli videoları izlerseniz bu şekilde hisseleri, grafikleri göreceksiniz. Hatta şöyle buradaki V'den de şöyle bir destek noktası oluşturuyorduk hatırlarsanız. Şimdi gördüğünüz gibi bu bizim uçacak kaçacak hisselerimizden ve bu hisse güzel bir şekilde 2 liralardan işte 5 liraya kadar yukarıya doğru gitmiş. Tabii ki iki katı kadar gittikten sonra hissenin biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hisse de ne yaptı? Birazcık aşağıya geldi. Ne kadar aşağı geldi? Bir yarı fiyatı kadar diyebiliriz. Baktığınız zaman aşağıya kadar geldi ve tekrardan biraz yukarı hareket etti ki burada müşteri çekme olayı yaptı. Yani şurada gördüğünüz iki bar aslında bu iki bar müşteri çekme olayıdır arkadaşlar. Yoksa gereksiz bir şeydir. Yani neden böyle bir şey yapılsın? Gördüğünüz gibi müşteri geldikten sonra hisse tekrardan aşağıya vuruldu. Müşterinin eline hisse verildi ve tekrardan hisse aşağıya geldi. Şimdi şöyle yakın zamana baktığınız zaman arkadaşlar burada aslında bir ikili dip görüntüsü görme imkanınız var. Şöyle çizdiğiniz zaman bakın burada bir ikili dip görüntüsü var. Nasıl ikili dip oluyor dersek şöyle. Bakın şurası birinci dip ve yukarı gitti. Şöyle geldi ve burası da ikinci dip. Eğer ki buradan kalkacak olursa, şöyle bir kalkış yapacak olursa arkadaşlar.
Öncelikle şurayı tamamlaması gerekecektir. Burayı tamamlarsa eğer ki bu şekilde arkadaşlar sonraki hedefi şurası olacaktır. Kesinlikle ve burayı da gördükten sonra artık hissenin gidebilirdi. Tekrardan aşağıya gelebilirdi arkadaşlar. O yüzden buradaki hani buradan sonra ne olacak hareketini tam olarak kestiremeyebiliriz, bilemeyebiliriz. Ama şöyle baktığınız zaman arkadaşlar burada burası bir ikili dip görüntüsü oluşturacaksa ve şu anda da zaten ufaktan böyle sinyali vermiş gibi ikili dip sinyalini. Gördüğünüz gibi şöyle aşağı geliyor, yukarı gidiyor ve değdi. Çubuğa da değdi. Şu anda bekliyor. Hafif yine yukarı vermiş yönünü ama bunu biraz daha şöyle görebilirsek eğer ki. Şöyle görebilirsek eğer ki bakın ondan sonra artık ikili dip oluşturdu ve hedefine gidiyor diyebiliriz. İlk tamamlayacağı yer şurasıdır arkadaşlar. Buradan sonra da yine şurasıdır gördüğünüz gibi. 5 seviyelerine yani tekrardan dönmeye çalışıyor hissemiz diyebiliriz. Şimdi şöyle Edip'e bakalım. Edip'e geçelim hemen. Edip hissemizde de yine gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da bir ikili dip görüntüsü mevcut. Yine şöyle bizim uçacak kaçacak dediğimiz hisseler tarafından bakarsak şöyle. Yine bakın burada aynı şekilde arkadaşlar grafiğini oluşturmuş bir şekilde bizim istediğimiz bir şekilde burada üçgenini yapmış ve sıkışmasını da şurada gerçekleştirdikten sonra şöyle bir çizdik, hatta şurada bir üçgen oluşturalım bakalım. Şöyle çizdik, bir de şöyle atalım, ihlal olmuş. Yani şöyle çizebilirsiniz. Tam yukarıdan da alabilirsiniz. Şöyle bir şekilde buradan üçgen çıkartabilirsiniz. Daha çok şöyle güzel bir üçgen çıkartmak için şuradan tutabilirsiniz. Bakın yine burada hisse şöyle hisseye bakalım ne yaptığına bakarsak gördüğünüz gibi hisse 83 kuruştan 2.53'e geliyor. Tekrar aşağı geliyor. Oradan tekrardan orta vadede kendisini yukarıya taşıyor güzel bir şekilde. Ve hisseye şöyle baktığınız zaman hisse buradan tekrardan aşağılara kadar geliyor. Genelde hisseler yani şu V hareketi olan hisseler genelde bu V hareketinin boyutuna kadar yani nasıl söyleyeyim size yani şuraya kadar genelde V hareketlerinin şurasına kadar hisseler şu hizaya kadar yani hisseler düşüş yapıyor. O benim attığım videolarda bakarsanız arkadaşlar. Genelde oraya kadar düşüş yapıyor. Yani burası aslında diptir ve borsacı dedenin de dediği gibi videoları izliyorsanız eğer ki hani bir araba dağdan yuvarlanıyor, bir ağaca takılıyor. O ağaçtan kurtuluyor, başka bir ağaca takılıyor ve en sonunda dibe vuruyor, yani bir yere geliyor. İşte o dip arkadaşlar aslında o dip şurasıdır yani. Bunu bildikten sonra zaten dipten aldığınız zaman artık kar etme zamanıdır. Tabii ki geri kalan sabrınıza kalmış.
Yani şuradan dip aslında işte dediğim gibi araba yuvarlandı, acı takıldı, başka bir acı takıldı. En son artık yani araba en son geldi burada durdu arkadaşlar. Artık almanız gereken yer burasıdır yani. Dağın eteğidir ve buradan da artık hisseler genelde kalkış yaparlar. Şöyle baktığınız zaman yine burada da Edip'te de biz aynı şeyi burada görmüşüz arkadaşlar. Ve Edip'te de yine şurada yeni güncel şeye bakarsanız yine burada da ufaktan bir sanki fincan diyorum, ikili dip görüntüsü vermiş gibi ve bunu da eğer ki çalıştıracak olursa şöyle kalemini de bulayım. Şöyle arkadaşlar. Bakın şurası birinci dip yukarı geldi ve ikinci dip oluşturdu. Yine bu da hafif buradan bir kalkış vermiş. Eğer ki buradan şöyle bir kalkış verirse, şu hizayı tamamlarsa bir sonraki hedefi şurası olur ve daha sonra şurası olur ve daha sonrası da burası olur. Kaç parayı göreceğini de tabii ki şuraya kadar artık gerisini bilemeyiz. Buraları görmeden bir şey diyemeyiz. Ama şuradaki hareketi tamamlayacak olursa, şu V hareketini yapacak olursa şöyle arkadaşlar, o zaman anlayabiliriz ki, bilebiliriz ki hedefleri şuralar, şuralar, şuralar olabilir. Bunun aynısını nerede görmüştük? Hatta şöyle onu da açıp bakalım. Onu da göstereyim sizlere. Işık plastikli galiba. Onun da videosunu ben çekmiştim ve demiştim ki bakın ikili dip görüntüsü var ve gidiyor demiştim. O videoda da bakabilirsiniz. Bakabilirsiniz, şöyle bir ikili dip oluşturmuştum. Güzel bir şekilde ve bunun yukarı gideceğini söylemiştim. Şöyle kalemimi alayım yine. <clears throat> Bakın şöyle birinci dip burası yukarı geldi, aşağı geldi, ikinci dibini oluşturdu ve bu şekilde yukarıya gitti. Tabii ki şu anda biraz düşüş yapıyor ama tekrardan toparlayıp tekrar hedefine devam edebilir diyebiliriz. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar birden yani full yeşil olarak ise gitmiyor. Yani kendisini belli etmiyor. Biraz aşağı biraz yukarı, biraz aşağı biraz yukarı yaparak hisse yoluna bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi şöyle Edip'e geri dönecek olursak dedik ki burada bir ikili dip görüntüsü var ve şurayı tamamlarsa güzel bir şekilde yoluna gidebilir diyebiliriz. Gördüğünüz gibi bu hareketi yaptı ve şunu da yapması arkadaşlar artık yeterlidir ve ikili dip görüntüsü deriz ve hedeflerinde artık zaten biliyoruz neler yapabileceğini olarak düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi Edip de bu şekilde arkadaşlar bizim uçacak kaçacak dediğimiz hisselerdendi ve aşağıya doğru geldi. Burada dinlendi ve tekrardan güzel bir şekilde kendisini güzel yerlere çıkarttı. Bu şekilde grafik çizerek kendinizde bu şekilde grafik çizin arkadaşlar ve çizdiğim şekilde takip edin. O şekilde gidiyorsa burada bir ikili dip görüntüsü vardır diyebiliriz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.